Günaydın arkadaşlar. Wolf Team'den ben Alexceed. Ee, O K X'in katkılarıyla sunduğum günlük market analizi yayınına hoş geldiniz. Sürekli U S D T Dominance'den gidiyordum. Bu sefer Total ile başlayayım istedim. U S D T Dominance tarafında zaten tüm hareketleri çizdik. üç ihtimalde şu an şu ihtimal oluyor gibi. Yani şu ihtimal elendi. Yani şu iki ihtimal arasındayız. Bildiğimiz hareket diye bu sefer total üstünden başlayayım istedim analize. Ee, şu an baktığımızda fiyat bir yatay hareket yapıyor gördüğünüz üzere. Şurada bir range yapısı mevcut. Şu an, e, benim beklediğim şuradaki likidite alımının çalışması. İki ihtimal var bununla ilgili. Ya fiyat, şu fiyat şuralara çıktığında red yiyecek ve şurayı çarpıp yeni bir low yapacak. Ya da internal likidite alımından ziyade şuradaki açık likiditeleri fiyat toplamayı tercih edecek. Şunları toplarsa da nereden red yiyebilir? Yani şu bölge çok olası. Bu bölge dediğimde total grafiğinde dokuz yüz altmış sekiz bin ile dokuz yüz kırk beş bin arası. Ee, onun dışında fiyatın şu an red yediği nokta benim için makul, fakat şurada bir equal highs bıraktı. Ya şuradan red yiyebilir ya da şunları toparlayıp şu bölgeyi ziyaret edebilir. Yani totalda bu kadar çok bölge göstermekten ziyade demek istediğim şey aslında şuydu. Şuradaki likidite alımı sonrası çalışan yeni bir dip markette devam eder mi? Yoksa şuradaki açık likiditeler toplanıp, e, bir markette ufak bir yükseliş görüp ardından short mu? Yani benim biasım zaten high time frame'de short. Bildiğiniz üzere devamlı zaten bunu söylüyorum. Bitcoin özeline geçersek orada huzursuz eden beni bir tane likidite var. Şu likidite. Ne zamandır bahsediyorum. Onun alınmaması beni huzursuz eden kısımda. Ee, şu an altlı üstü zaten iyice grafik likidite ile dolup taştı. Altta işte, e, equal lows'lar var. Keza üst taraf likidite dolu. Şuralar komple açık. Ee, o sebeple ben şu an markette yön tayin etmekte, e, zorlanıyorum. Artık nereye gider?
Yani geliyor, market hamlesini yapmadan geri dönüyor. O sebeple şuradaki high time frame analizde zaten söylediğim kutular geçerli. E, fiyat şayet gelirse şuradan red yemesini beklerim. Ama sniper emir atmam yirmi bin iki yüz altı yirmi bin dört yüz yetmiş dokuz bölgesine. Onun da sebebi hemen üstünde bulunan yirmi bin beş yüz otuz dörtteki likiditenin alınmasını istediğim. Keza geçen haftada bahsettiğim gibi şu yeşil kutu yirmi bin dokuz yüz yirmi dört altı yüz yetmiş dokuz ya da yirmi bir bin yüz yirmi iki üç yüz seksen bir bölgesinden red yemesini bekliyorum ben. Yani şu mavi kutu aklımda, diğerlerine sniper'ımı atmak isteyen atabilir. Atılabilir. Ama şu kutuda üstünde bu kadar yakın likidite bulunmasından dolayı çok mantıklı görmüyorum. Hatta fiyat şuraya geldiğinde hızlıca ya şuna ya da şuna bir fitil atıp, hani belki o fitil şöyle hepsini doldurup şuradaki likiditeyi de temizlemiş olacak. Direkt şunun altına kırılıp şurayı bir retest edip fiyat düşmeye de devam edebilir. Ya da aynı total analizinde gösterdiğim gibi fiyat şu bölgeden de ret yiyebilir. Yani gelip şu bölge dediğimde on dokuz beş yüz yirmi beş, işte on dokuz dokuz yüz elli arası. Onun da sebebi şu. Şurada likidite alımı yok. Total'da var ama burada yok. Bitcoin grafiğinde yok. Bitcoin'de burası komple açık likidite doldu. O sebeple ben short'tan ziyade buraların dolacağını düşünüyorum. Internal'da ee, bullish bir yapıya evrildik. Yani ekranın şurasında bizi bullish bir yapı karşılıyor. Ama high time frame'de şayet şurayı equal kabul etsek dahi altı dolarla falan bir ihlal var. Yeni bir dip geldi. O sebeple high time frame'de zaten sürekli short odaklıyım. Sadece şimdi artık low time frame'e düşeyim yavaş yavaş. Ee, şurası geçen haftanın Monday low'uydu. Şimdi fiyatın gördüğünüz üzere şuradan bir red yediği nokta var. Şu bölgeden fiyat red yiyor. Ama bakın yeni bir low yapamadı. Henüz yapamadı. O sebeple ben fiyata bullish bakıyorum. İlk takılacağını düşündüğüm bölge şurası. Yani az önce söylediğim on dokuz beş yüz dokuz yüz elli arası. Ama fiyatı beklediğim asıl bölge, likiditesini almasını istediğim bölge yirmi bin beş yüz otuz dört. Peki ne yapma, peki ne yaparım şu an? Şöyle ki şuralar açık likidite olduğu için short'a direkt emir atmam. Ee, fakat long için İlk başta on sekiz dokuz yüz otuz beş nokta sekiz, on sekiz sekiz yüz elli beşi gözlerim. Fiyatın buraya gelip, e, karakteristiğin davranışını gözlerim. Yani şuraya geldiğinde long işlem yönünde gözlem yaparım demek istiyorum. E, keza yukarıdaki shortları konuştuk. Long yönünü düşündüğüm bölge şu an sadece burası. Şu bölgenin artık fiyatı tekrar tekrar geldiğinde tutabileceğini düşünmüyorum. Yani düşünmüyorum diyeyim. Ee, özür dilerim, düşünmüyorum derken şöyle güvenmiyorum. Yani şurada ben tekrardan işlem almaya güvenemem. Burası bu kadar alt taraf likidite dolmuşken burada likidite olmaya gerek yok markete. Hani bekleyin, market likiditesini alsın, hamlesini yapsın. Giderken fiyata dahil olmak benim daha çok, e, stratejime uyan bir işlem türü. O sebeple şu kutuların artık bir önemi kalmadı. Grafik kirlenmesin. E, mavi kutunun tutacağını düşünmüyorum. Şuradaki imbalance onarıldı. Yeni bir low geldi. Ve fiyat hacimli bir yukarıya çıkış yaptı. Şu an bu kadar aşağıya gelmesi beni huzursuz eden kısım. O sebeple şuraları bekliyor olacağım. Long için on sekiz dokuz yüz otuz beş, on sekiz sekiz yüz elli beş. Şayet fiyat ilk yukarıya gelirse de likiditeler açık diye direkt shortlamayacağım. Ama her zaman söylediğim gibi uygun bir yapı oluştuğunda ben short'a dahil olurum abi. Olay bu. Ee, Ethereum tarafına gelirsek, Ethereum'da market zaten bear demiştik. Bugüne kadar çok uzun zamanda size söylediğim gibi longlarımı Bitcoin üzerinden alıyorum. Short alacaksam Ethereum üstünden işlem alıyorum diye defalarca size söyledim. Analizlerimde de bahsettim. Ee, o sebeple Ethereum'da ben hala aynı yöndeyim. Ha, şayet ne olursa fiyat aşağıya gelirse, e, direkt low time frame'e bir geçeyim öncelikle. Fiyat aşağıya gelirse şu yapı bana çok güven veren bir yapı değil. Şu an çizdiği yapı. Açıkçası fiyatı şuradaki Q M L, Quasimodo artık ne derseniz entry'sinden almak, ölücü davranmak isterim ki ona rağmen R oranı çok düşük, stop mesafesine çok uzak kalıyoruz. Yani benim düşünce tarzım bu şekilde olduğu için şu işlemi alır mıyım? Almam muhtemelen. Onun yerine Ethereum'u nereden shortlarım diye bakarım her zaman. Her zaman dediğim şu dönem içerisinde. Şimdi bakın Ethereum'a da e, şu Q M L entry'yi de söyleyeyim. bin iki yüz on beş nokta elli yedi.
Şimdi baktığımızda Ethereum'a ne yaptı? Hmm. Şurası satıcılı çalıştı. Ee, şuranın altında bir kapanış gözüyle bakanlar için bir kapanış gelmedi. Onun için şu iki fitil bullish bir yönelim olabilir. E, fakat Ethereum tarafında şurası satıcılı olarak çalıştı. Bu kesin bilgi. Tekrar geldiğinde fiyata bir tepki verdirtir diye düşünüyorum. bin üç yüz yetmiş beş nokta kırk üç, bin dört yüz bir otuz dokuz. Yani fiyat tekrar burayı ziyaret ettiğinde yine bir tepki alacaktır. Short yönlü. Satış yiyecektir yani. Onun dışında Ethereum'u yakın bir zaman dilimi için shortlamayı şundan dolayı düşünmüyorum. Şurada çok equal highs var. Bakın eşit. Bu kadar eşit yapı bıraktığında Ethereum onu almadan çok da aşağıya veya hareketine devam etmiyor. O sebeple şu an Ethereum'u longlamak istiyor ama uygun bir yapı yok. Ha, şayet risk seven insanlar için onu da söyleyeyim. Şimdi ben burası dedim ama burayı beklemenize gerek var mı? Tabii ki yok. Risk seven insanlar için aynı entry'yi e, şurada da kullanabilirsiniz. Bana kalırsa. Yani şu şekilde aynı entry ne oluyor? bin iki yüz altmış dokuz yirmi iki. Yani şu şekilde bir işlem alınabilir mi? Alınabilir. Fiyat gelirse şayet şuralardan dönerse, front run atarsa size ona yapacak bir şey yok. İşlemi emri kaldırın. Tekrar geldiğinde daha sert gelir. Ee, o yüzden sıkıntı yaratır diye söylemek istedim onu. Ethereum tarafında long şuralardan düşünebilir. Keza buranın alınabileceğini düşünüyorum ben. Şu iki bölgenin. İki noktanın özür dilerim. Burası da neresi? bin üç yüz kırk üç nokta kırk altı. Aslında Ethereum ve Bitcoin'e baktığımda ve Total'a baktığımda ufak bir yükseliş beklemek bana mantıksız gelmiyor. Direkt fiyat yıkıl-, yıkılabilir mi? Biz o likiditeyi almasını beklerken tabii ki yıkılabilir. Ee, o yüzden işlemleri iki yönlü yakalayıp riskimi sattıktan sonra iki işlemde de short'ta da long'da da pozisyonda kalmayı planlıyorum. Amacım da o olacak. Ee, bana zaman ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu hafta geçen hafta gibi olmaz. Daha volatil bir marketle karşı karşıya kalırız ki hareket tayin etmemizde de, e, sabrımız daha fazla zorlanmaz diyelim. E, teşekkürler. İyi günler.